Gökkuşağı renkli balık. Denizin derinliklerinde bir balık yaşıyormuş. O, alışılmışın dışında bir balık, hatta tüm okyanusun en güzel balığıymış. Üzerindeki pullar tüm renklerde parlıyormuş. Tüm balıklar onun rengarenk parlayan pullarına hayranmış ve onu gökkuşağı renkli balık diye çağırıyorlarmış. Balıklar onunla oynamak istemişler ve onu çağırmışlar. "Gel, oyna bizimle." Ancak gökkuşağı renkli balık onların yanından kibirli bir şekilde ve pullarını parlattırarak yüzüp geçmiş. Günlerden bir gün küçük mavi bir balık gelmiş ve gökkuşağı renkli balığı takip etmiş. Gökkuşağı renkli balığa seslenerek, "Lütfen, lütfen bana şu üzerinde parlayan pullardan bir tane verir misin? Zaten sende onlardan çok var," demiş. Gökkuşağı renkli balık cevap vermiş. "Aklından bile geçirme. Sana hiçbir pulumu vermem. Hemen kaybol buradan." Çok korkan mavi balık hemen oradan uzaklaşmış. Mavi balık yaşadığı bu olayı diğer balıklara anlatmış. Bunu duyan diğer balıklar da bir daha gökkuşağı renkli balıkla konuşmamaya ve oynamamaya karar vermişler. O yanlarından geçerken hemen sırtlarını dönmüşler. Parlayan pulları kimseyi etkileyemedikten sonra ne işe yarar ki? Artık gökkuşağı renkli balık kocaman okyanusta yapayalnız kalmış. Deniz yıldızının yanına gelip serzenişte bulunmuş. E, ben de çok güzelim. Neden kimse benimle arkadaş olmak istemiyor?" demiş. Deniz yıldızı ona, "Mürekkep balığı ahtapot bu konuda belki sana yardım edebilir. Çünkü o çok zeki ve bilgili biri. Hemen şu mercan kayalıklarının arkasında oturuyor," demiş. Gökkuşağı renkli balık, mürekkep balığının yaşadığı karanlık mağaraya doğru yüzmüş ve mağarayı bulmuş. Orası çok karanlık, karanlıkmış. Birden parlayan iki gözle karşılaşmış. "Ben de seni bekliyordum. Dalgalar çoktan senin hikayeni bana anlattılar. Sana şunu tavsiye edeceğim. Tüm balıklara pullarından bir pul ver. Ondan sonra belki okyanusun en güzel balığı olamayacaksın. Ama yine eskisi gibi mutlu olacaksın." Gökkuşağı renkli balık başka şey başka şeyler de söylemek isterken mürekkep balığı karanlıkta tekrar kaybolmuş. Ama gökkuşağı renkli balık mürekkep balığının tam olarak ne istediğini anlayamamış.
Parlayan güzel pullarımı mı hediye etmek? Hayal kırıklığı içinde düşünmüş. Hayır, asla. Benim güzel pullarım olmadan nasıl mutlu olabilirim ki ben? Aniden yanından, yanında yüzgeç sesleri işitmiş. Küçük mavi balık tekrar çıka gelmiş. Gökkuşağı renkli balık, lütfen, lütfen sinirlenme. Lütfen bana küçük, küçücük bir pul ver demiş. Gökkuşağı renkli balık biraz kararsızlık yaşamış. Daha sonra aman ne olacak ki küçük bir puldan, onu hiç aklıma bile getirmem diye düşünmüş. Son, sonra özenle üzerinden çıkardığı küçük bir pulu mavi balığa vermiş. Al, bunu sana hediye ediyorum. Şimdi beni rahat bırak demiş. Küçük balık sevinçle teşekkür etmiş ve ona ne kadar iyi olduğunu söylemiş. Gökkuşağı renkli balık çok garip olmuş. Küçük mavi balığın arkasından bakıp minicik, minicik bir parlayan pulla ne kadar mutlu olduğunu, suda sevinçle nasıl sağa sola yüzdüğünü görmüş. Küçük balık sevinçle aldığı pulu diğer balıklara göstermiş. Hemen diğer balıklar da pul alabilmek için gökkuşağı renkli balığa doğru yüzüp etrafını çevirmişler. Onlar da gökkuşağı renkli balıktan parlayan pullar istemişler. Bir sağa bir sola derken üzerindeki pulların birçoğunu dağıtmış olmasına rağmen gökkuşağı renkli balık hala çok mutluymuş. Pullar tüm denizde parlamaya başladıkça gökkuşağı renkli balık, balık da çok mutlu olmuş. Sonunda üzerinde tek bir pul kalmış. Çünkü diğer pullarının hepsini balıklara hediye etmiş. Nihayetinde pullarını balıklarla paylaştığı için daha önce hiç olmadığı kadar mutlu olmuş. Gel buraya gökkuşağı renkli balık, sen de oyna bizimle diye çağırmış diğer balıklar onu. Hemen geliyorum demiş ve diğer balıklarla mutlu bir şekilde yüzmeye devam etmiş.